Herkese merhabalar. Bugün sizlere yazın günlük makyajımda neler kullandığımı göstereceğim. Daha doğrusu neler kullanmadığımı göreceksiniz. Neden böyle diyorum? Çünkü ben çok makyaj yapan biri değilim günlük hayatımda. Evet, makyaj yapmayı çok seviyorum ama böyle özel günler, özel gecelerde daha çok seviyorum. Her gündüz yapmadığım olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Onu da şimdi sizlerle paylaşacağım. Yaz deyince, güneş deyince akla ilk gelen olmazsa olmazımız bu güneş kremi. Şu an cildimde onu kullandım. Garnier Ambre Soleil 30 koruma faktörlü güneş kremini kullanıyorum. Yaz geldiğinde mümkün olduğunca unutmamaya çalışıyorum güneş kremi kullanmayı. Sadece yüzüme kullanmıyorum. Kolum açıksa kolum, bacağım açıksa bacağım, mümkün olduğunca vücudumda görünen yerlere sürmeye çalışıyorum krem. Çünkü biliyorsunuz ki güneş çok zararlı. Allah korusun cilt kanserine kadar yol açabiliyor. Fondöten, BB krem, renkli nemlendirici asla kullanmıyorum. Kullanırsam da Garnier'in BB kremini kullanıyorum. Ama mümkün olduğunca pek kullanmak istemiyorum. Çünkü hem sıcak hem de kilodan dolayı biraz fazla terliyorum ve doğal olarak bu cildimde hiçbir makyaj kalmıyor ve sonrasında iğrenç bir görüntü oluşacağına hiç sürmem daha iyi diyorum. O yüzden sadece kapatıcı kullanıyorum ben. Gözaltımı kapatmasam olmaz. Ve cildimde de acayip bir yoğun kapatıcılık olmadığı için, hiçbir ürün cildime kullanmadığım için, gözaltımda da süper bir kapatıcılık istemediğim için, doğal dursun istediğim için bu Garnier'ın bu rolon kapatıcısını kullanıyorum arkadaşlar. Bunu bazen sadece gözaltıma değil, kapatmak istediğim yüzümdeki yerlere de kullanıyorum ve hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Bunu da şu fırçayla, buffing brush'la kullanayım. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Umarım çok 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 iyisinizdir diyeceğim ama iyi değiliz. Sizler de biliyorsunuz İsrail'in yaptıklarını. Ben bunu önceki videolarımda da hiç konuşmadım. Hatta bazı arkadaşlar yine saçma sapan yorumlar yazmış. 3-5 ağaç için işte Berk'in Elvan'ın ölümünden sonra konuştun, bunda hiç umurunda değil falan diyen arkadaşlar oldu. Onları da doğal olarak yorumunu sildim. Çünkü bu tarz yorumlara artık sinir olmaya başladım arkadaşlar. Niye konuşmuyorum? Kime konuşacağım ben de bilmiyorum. Sonuçta Biz ne kadar karşı çıkarsak çıkalım, ben Filistin'in yanında olduğumu söylemem için ona tam bir destek vermem gerekiyor. Ama bizim başımızdakiler, hükümetimiz, başbakan, benim başbakanım değil, asla öyle kabul etmiyorum. Yani İsrail'le zaten anlaşmalar yapıyor. Milyarlar, milyon dolarlık anlaşmalar zaten yapılıyor. En baş desteği zaten hükümetimiz veriyor bizim. Ben o yüzden Filistin'in yanında demem için biraz yüz lazım. O yüzden ne diyeceğimi bilmiyorum bununla ilgili. Çok çok üzgünüm. Bir anne olarak daha da üzgünüm. Allah'ım hepsinin yardımcısı olsun. Bu arada Kadir Geceniz mübarek olsun arkadaşlar. Hepimiz dua edelim. Elimizden başka bir şey gelmiyor. Gelen insanlar da gerçi dua ediyor ya. Neyse, o yüzden bu konuyla ilgili çok konuşmak istemiyorum. Ateş düştüğü yeri yakıyor maalesef ki. Biz hayatımıza mecbur devam etmek zorundayız. Allah onların hep yardımcısı olsun. Allah onların yanında olsun diyorum. Allah'ın bütün dua edenlerin bütün dualarını kabul etsin diyorum. Bu mübarek gecede, günde. Yani dediğim gibi bu konuyla ilgili pek konuşmak istemiyorum. Yani bu konuyla ilgili bana yorum yazan arkadaşlar, saçma sapan yorumlar yazacak arkadaşlar, onların yorumları direkt olarak silinecek. Çünkü artık yani kaldıramıyorum o tarz yorumları. İnsanlar kör olmuş, sadece şuradan bakar olmuşlar. Biraz okumak, internet artık hepimizin elinde, evinde var. Biraz bakmak, görmek, bilmiyorum. Seçim zamanı da geliyor. Bir şey de değişeceğini sanmıyorum ama Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum. Başka bir şey demek istemiyorum. Neyse, kapatıcımı kapatmak istediğim yerlere uyguladım. Göz kapaklarıma da uyguladım gördüğünüz gibi. Ve bir pudra kullanacağım. Maybelline Dream Matte pudra. Normalde ben bu pudrayı pek kullanmam ama bitirmeye çalıştığım için bunu kullanıyorum. Mümkün olduğunca ben transparan pudra kullanmayı seviyorum. Onu da yine aynı fırçayla yüzüme uygulayacağım arkadaşlar. Birçok kişi toz pudra kullanmayı sevmeyebilir ama ben toz pudra kullanmayı çok seviyorum. Özellikle de göz altlarıma kullanmayı seviyorum. Daha ince yapılı olduklarını düşündüğüm için göz altlarıma daha iyi oluyor sanki. Evet, pudramı da uyguladım. Gözlerime hiçbir şekilde far falan sürmüyorum ama eğer far süreceksem bronzerımla bir gölge yapıyorum ve Mary Lou aydınlatıcımla parmaklarımı şöyle pıt pıt vuruyorum ama mümkün olduğunca onu bile yapmıyorum. Sadece bir rimel sürüyorum arkadaşlar.
Rimelimi söylemedim. Bu Giordano'nun Best Lash. Birçok kez videolarımda gördünüz zaten. Bu arada bu videomdan sonra, hatta çekilişimin sonucunu açıkladığım gün söylemiştim Tokat'a gideceğiz diye. Bir hafta falan orada kalacağız. Yani bayram tatilimizi de orada geçireceğiz. O videonun altına Tokatlı mısın diyenler oldu. Evet arkadaşlar, ben Tokat'ta doğdum. 3 yaşında buraya gelmişiz İstanbul'a. 3 yaşından beri İstanbul'da yaşıyorum. Ama babaannem, anneannem, büyük babam, halalarım, teyzem, dayılarım, birçok akrabam benim hala orada. Ailecek annem, babam, eşim, ben, kardeşim hep beraber gideceğiz. Bir hafta falan kalacağız işte. Bayramı da oradan geçireceğiz. Bayramı da orada geçireceğiz. Bayramdan sonra da birkaç gün daha kalacağız. O yüzden yanıma alacağım makyaj malzemelerini çekeceğim sizlere. Allık olarak da bu pastelin 15 numaralı şu çok güzel. Allah'ım, ben bir rimel sürünce şöyle gözümü kapattım zaman hemen şuraya bir bulaşma oluyor göz altlarıma. Sizde de oluyor mu? Çıldırıyorum. Böyle mi bekleyeyim ben kurusun diye? <laughs> Allah'ım yarabbim. Şu rengini kullanacağım. Bu kabak çiçeği gibi rengi olan rengi allık olarak kullanıyorum. Bazen bronzerımı da kullanıyorum allık gibi. Bu şekilde allığımı da uyguladım. Ve son olarak arkadaşlar bu Essence'in XXL Shine Lip Gloss serisine bayıldığımı söylemiştim. 18 Sparkling Papaya olan şu tatlı mı tatlı, ne desem, mercan da değil, turuncu da değil. Buna çok benziyor. Allığıma çok benziyor arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Dediğim gibi lip balm ve lip gloss sürmeyi ruja tercih ediyorum yaz aylarında.
Evet. Bu şekilde çok basit. Hoşunuza gider gitmez. Tabii ki sizin bileceğiniz iş ama benim yazın böyle kullanmayı seviyorum. Daha az ürünle makyaj yapmayı seviyorum. Hatta bazen hiç makyaj yapmadan çıkıyorum. Derine de fondöten tarzı <coughs> pardon, o tarz ürünler cildine temas etmesin istiyorum. Çünkü çok ısırmaşık öpüyor, sarılmayı çok seven bir çocuk. O yüzden böyle çok kolay, az ürünle makyaj yapıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.